Fuar dergi okurları ve izleyicileri, Yerel Zincirler Buluşuyor fuarında Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. Katılımcı firmalarımızdan HARİBO firmasına konuk olduk. Yanımızda firmamızın özel kanal satış müdürü Semih Akçay bulunuyor. Semih Bey merhabalar.
Merhaba.
İyi fuarlar dileriz öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle firmanızı sizlerden dinlemek istiyoruz. Kaç yıllık bir firmasınız? Markanızı biliyoruz ama sizlerden de dinleyelim.
Tabii ki. HARİBO yaklaşık 100 yıllık bir firma. 1920 yılında Almanya'da kuruldu. Geçen sene 100. yılını kutladı. Tatlı atıştırmalık kategorisinin lider firmalarından birisi diyebiliriz. Yaklaşık 2000 yılının başından beri Türkiye'de faaliyetlerini gösteriyor. Ana kategorisi de yumuşak şeker diyebiliriz.
Jelibon.
Jelibon demiyoruz, kategorinin adına yumuşak şeker diyoruz. Markamızın adı da HARİBO.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bu fuarla alakalı neler söyleyebilirsiniz? Katılım sağladığınız farklı gıda fuarları muhakkak vardır.
Tabii ki birçok fuara katılıyor HARİBO ve bu tarz organizasyonlara düzenli olarak destek veren bir firma. Çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada hedef müşterilerimizle bir araya geliyoruz. Onlarla zaman zaman pandemi nedeniyle de araya giren bir takım mesafeler oldu sağlıkla ilgili. Dolayısıyla bu pandemiden sonraki ilk fuar müşterilerle çok daha yakın ilişkilerde bulunuyoruz ve ürünlerimizi tanıtma fırsatı buluyoruz. Dolayısıyla bu anlamda fuar tüm firmalar için olduğu gibi bizler için de faydalı.
Tabii bizler için öyle. Fuarlar zaten muhakkak vazgeçilmezlerimiz.
Evet.
Ürünlerimizi tanıtmak için muhteşem bir alan. Çok güzel bir organizasyondayız şu an.
Evet.
Son olarak firmanızla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Firmamız özellikle 2013 yılından sonra son 10 yılda çok büyük bir atılım gösterdi. Şu anda Nielsen verilerine göre pazar lideri konumunda kategorisinde ve bu şekilde uzak ara pazarı domine etmeye devam ediyoruz.
Çok sağ olun. Bir şey daha soracağım. Siz firmanızın özel kanal satış müdürüsünüz. Bununla alakalı da biraz bahsedebilir misiniz?
Özel kanal aslında gıda dışı perakende dediğimiz biraz daha normal organize ticaretin ve perakendenin, gıdanın satıldığı perakendenin dışında kalan müşterileri biz burada yönetiyoruz. Örnek vermek gerekirse gıda, kozmetik ve kişisel bakım mağazaları, Gratis Watsons, Rossmann gibi mağazalar, akaryakıt istasyonları, Shell, Opet gibi müşteriler bizim altımızda. Onun dışında alışveriş merkezlerinde görmüş olduğunuz standlarda satılan açık şeker noktaları yine özel kanal altında yönetiliyor. Bir de dijital kanal dediğimiz işte son dönemde pandemi döneminde gelişen Getir, Yemek Sepeti, İste Gelsin gibi müşterileri yine özel kanal altında yönetiyoruz Haribo'da.
Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için hayırlı fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Ağırladığınız için de teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Sağ olun.